Güzel bir gün olsun, her şey gönlünüzce olsun, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. Gerçi bu aralar büyük büyük sıkıntılar, büyük büyük sorunlar nedeniyle yüzümüzde tebessüm pek azaldı ama ama enseyi karartmayacağız. Büyük sorunlar, büyük sıkıntılar dedik. Artık her şeyi büyük büyük not ediyoruz. E çayımız da madem dert sıkıntı büyük, o da büyük. Büyük büyük enflasyonumuz var. Büyük yoksulluk var. Büyük açlık var. Büyük adaletsizlik var. Büyük hukuksuzluk var. Büyük eşitsizlik var. Şimdi açlık yoksulluk sınırı açıklandı. Büyük büyük yazdı kalemler. Açlık otuz dört bin iki yüz lira oldu. Yoksulluk, yoksulluk seksen üç bin lirayı geçti. Açlık sınırı otuz dört bin lira. on iki bin liraya daha ihtiyacı var asgari ücretlinin. otuz dört bin iki yüz lira yirmi bin liraya ihtiyacı var emeklinin. Yoksulluk mu? Yoksulluk derseniz alayı, alayımız bu büyük yoksulluk içerisindeyiz. iki bin yirmi dört faaliyet raporunu yayınladı Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı. Övündü. Dedi ki büyük büyük yazarak dört buçuk milyon haneye sosyal yardım yapıyoruz. dört buçuk milyon hane. dört ile çarparsanız on sekiz milyon. beş ile çarparsanız yirmi yirmi iki milyon. Bu ne anlama gelir? Büyük büyük yazarsanız. Bu ülkede her beş kişiden biri, her dört kişiden biri sosyal yardımsız ayakta kalamıyor. Peki başka ne var raporda derseniz, örneğin yedi yüz iki bin haneye doğal gaz yardımı yapıldı. Ödeyemiyor insanlar, ısınamıyor çünkü o faturaları karşılayamıyor. yedi yüz iki bin hane yaklaşık üç milyon insan demek. Peki başka ne var derseniz dört nokta bir milyon haneye elektrik yardımı, yani fatura desteği sağlandı. beş ile çarpın yirmi milyon. Etrafınıza bakın, her dört kişiden biri elektrik faturasını ödeyemiyor, gözünü yardımlara dikiyor. Belediyelerin sosyal yardımlarını da büyük büyük yazmak lazım. Bu sadece Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın, Aile Bakanlığı'nın raporundan büyük büyük yazdığı kalemler. Büyük sorunlar, büyük sıkıntılar.
Hani hep diyoruz ya, izahı olmayanın mizahı olur diye. E artık izahı yok. Bu büyük sorunlar içerisinde ne yazık ki mizahı da kalmadı. Büyük sorunlar var, büyük sıkıntılar var. Örneğin liselere uzandı o büyük sıkıntılar. Öğretmenlerine sahip çıkan liseliler var. Elinizi liselilerden çekin. E bir de şöyle doğurun, böyle doğurun deyip anormal anormal konuşanlar var. O zaman bu büyük sorunlar hepimizi boğmadan uyanmanın vaktidir efendim.